Evet, e, yayınımıza başlıyoruz şimdi. Tekrar söyleyeyim, kaydı tekrar başlattığımız için bugün on sekiz Temmuz iki bin on iki, e, Çarşamba saat on altı on dokuz, ben Serkan Uludağ. Şimdi öncelikle bir sorumuz gelmiş, hemen onunla başlayalım. Demiş ki Ali Oğuz Bey, e, destek ve direnç noktalarını her bir site veya firma farklı yazıyorlar. Bunun nedeni nedir? Çünkü destek ve direnç noktaları herkese göre değişiktir Ali Oğuz Bey. Standart bir destek direnç noktası e, yoktur. Herkes bunu kendine göre belirler. Kimisi için e, şuradaki dip noktası önemli bir destek seviyesindeyken kimisi için buradaki dip seviyesi önemlidir. Kimisi şuradaki bir trend çizgisi çiz-, çizer. E, mesela buradan buraya kadar der ki, e, şuradaki bir nokta yirmi iki sıfır üç çok önemli bir destektir der. O yüzden bu tamamıyla herkesin kendi hesaplamasıdır. E, bu hesaplara göre herkes kendi fikrini, e, uygular. Sanırım bu yüzden, e, kendi görüşümüzü paylaşıyoruz ve oldukça tutarlı olduğunda inanıyoruz şu an için. Şimdi grafiğimizi şöyle bir ayarlayalım. Ee, sanırım ayarlayacağız ama sonuna kadar alıyoruz galiba şu anda. Peki. Öncelikle Euro dolar paritesiyle başlayalım. Euro dolar paritesi için ne demiştik ve ne oldu diye. Ee, Euro dolar paritesi için sabah saatlerinde demiştik ki şuradaki bir yirmi iki altmış dört seviyesinin önemli bir hedef olduğunu belirtmiştik. Bu hedefe yayınımız bittikten sonra hemen sonra ulaştık. Ee, saat on iki bir arasında. Arkasından, e, yine web sitemiz üzerinden belirttiğimiz bir hedef vardı. Hemen onu da paylaşayım sizinle. Bakın, e, burada on otuzda da zaten bunu belirtmiştik. Şuradaki yirmi iki altmış beş ve yirmi iki on yedi diye günlük destek noktalarımız sırasıyla değil. O yüzden de yirmi iki on yediye de ulaştık ki biz bu seviyeyi hedef olarak gece analizinde de belirtmiştik. Bakın, e, yirmi iki altmış beş ilk hedef olacak. Buranın altında da yirmi iki on yedi bulunuyor diye bu seviyeye de ulaştık. Şu anda buranın altında kalınması durumunda aşağı hareketin devamını yine bekleyeceğiz. Nereye kadar? yirmi bir seksen altı. Buranın altında da, e, yine bakalım yirmi bir seksen altı demiştik ya da seksen yedi olarak işaretlemişiz. Evet, yirmi bir seksen yedi doğrudur. Buranın altında yirmi bir otuz sekiz bulunuyor. Şurada görmüş olduğumuz seviye. Buraya kadar da geri çekilmenin devamı gelebilir diye söyleyebiliriz. Olası yukarı hareketlerde hala burada bahsetmiş olduğumuz aralık önemli. Yani bir yirmi üç on dört, bir yirmi üç kırk dört aralığının altında kaldığımız sürece biz bu aşağı hareketin devam edeceğini düşünüyoruz. Burası bizim için güzel bir nokta. Zaten buranın da üzerine çıkarsak hızlı bir şekilde yirmi üç doksan üçe doğru en azından şöyle bir, e, elli pip civarında yukarı hareketimiz Özellikle Bernanke'nin e, yaklaşık kırk dakika sonra başlayacak olan konuşmaları sırasında bu gerçekleşebilir. Peki altına bakalım şimdi. Altındaki durum nedir diye. Altında e, oldukça başarılı bir gün geçirdik. Takip edenler vardır elbet ki. E, takip edenler içinde varsa eğer ki içimizde şu anda burada nasıl bir gün geçirdiler kendilerine bir sorabilir miyiz? Bu analizlerimizden faydalandılar mı acaba? Faydalanan var mı bu analizlerden? Sabahki yaptığımız yorumdaki. Önemli olan bizim çünkü tutturmamız değil, sizin bunlardan e, fayda sağlamanız. Bunu başarabildik mi diye merak ediyorum. E, on pip, yirmi pip, otuz pip hiç fark etmez. Ali Bey, e, Salih Bey, e, Ahmet Bey, evet bunlardan faydalandığını söylüyor. İspo adlı arkadaşımız yine faydalandı. Güzel, en azından kar var. Tarık Bey faydalandık. Yukarıda alım var, onun kapalmasını bekliyorum demiş. F B yüz doksan beş ee, neydi, ne hakkındaydı? Kendisi bir soru sormuş. Soruları buradan almıyoruz. Ee, F B bin dokuz yüz yedi adlı arkadaşımıza söyleyebiliriz bunu. Ee, Salih Bey yine faydalanmış. Mertcan Bey tamam, çok güzel, sanırım e, faydalı oldu gördüğümüz kadarıyla birçok kişi de sabah canlı yayın dinleyenler ya da gece analizlerimizi okuyanlar güzel pipler kazanmışlar. Peki şimdi e, ne demiştik biz? Öncelikle ilk hedefimizin bin beş yüz yetmiş dört sıfır üç olduğundan bahsetmiştik. Buranın altında, pardon buranın da üzerinde şurada görmüş olduğumuz gibi bin beş yüz yetmiş dört hedefimize ulaştık. Bunun altında bin beş yüz yetmiş bir kırk altı, e, altmış yedi elli beş diye iki tane hedef belirtmiştik. Bu iki hedefe de ulaştık. Gördüğünüz gibi son olarak bin beş yüz altmış yedi nokta elli beş. E, buradan şu anda gördüğünüz gibi buranın altında kırılamadığı sürece, daha doğrusu bir önceki e, hedefe doğru gider her zaman. Analizlerimiz de bu şekildedir. Gördüğünüz gibi bu da gerçekleşmiş yukarı doğru ve altmış beş pip civarında, altı buçuk dolar civarında bir yukarı hareket gerçekleşti. Şu anda ne yapacağız? Bu seviyenin altında kalınması durumunda bin beş yüz elli yedi nokta sıfır yediyi bekleyeceğiz. Eğer ki buranın altında kalamazsak yine düzeltme hareketleri öncelik bin beş yüz yetmiş dört sıfır üç doğrudur. Buranın da üzerinde belki muhtemelen, <clears throat> daha doğrusu muhtemelen demeyeyim de olabilecek olan seviye e, şuradaki bin beş yüz seksen dört nokta elli olabilir. Buraya kadar da düzeltme hareketlerinin gelme ihtimali var. Ama ana yönümüz hala aşağı. Yani şurada şunu diyebiliriz. Ee, mesela şuradaki bin beş yüz yetmiş sekiz doksan üçten aşağı doğru hareket başlarsa tekrar buna da şaşırmayın. Çünkü trend aşağı. Bu yukarı hareketler muhtemelen bazı traderlar için e, satış fırsatı olarak değerlendirilebilir. bin beş yüz seksen dört elliye dikkat edelim. Buranın üzerinde hala trend yukarı dönmüş diyemeyiz. E, bu seviyenin üzerinde kalırsak da ana kırılma noktamız hala buradaki bin beş yüz doksan dört bin altı yüz bir seviyesi. Buranın altında kaldığımız sürece zaten aşağı hareket devam edecektir. Bu bin beş yüz seksen dört elli sadece e, düzeltme seviyesi e, olabilecek olan seviye, ilk tepki muhtemelen buraya kadar olabilir diye e, düşünüyorum sadece. Yoksa yönümüz hala aşağı almaya devam ediyor. dört saatlik grafikleri açtığımızda da zaten bu destekleniyor. Bu küçük düzeltme hareketleri normaldir. Ee, arkasından tekrar aşağı doğru hareketin devamının gelme ihtimali var. Özellikle Bernanke'nin ne söyleyeceğine de bağlı tabii ki ama böyle bir ihtimalimiz de hala söz konusu. Evet, e, sterlin dolara bakalım. Sterlin dolar için ne demiştik ve ne oldu hemen ondan bahsedelim. Saatlik grafiklerimizi açalım. Saatlik grafiklerde demiştik ki bir nokta elli altı yirmi altı ilk hedef demiştik. E, bu hedefe de yayının sonunda ulaştık sanırım. E, evet, tam yayının sonunda, pardon, on bir otuzdaki haberlerle beraber ulaşmıştık. Ve ondan sonra demiştik ki bu hareket e, tam şu seviyelere kadar gelmişti, elli altı sıfır altılara. Suni bir hareket, e, çok çok da e, yanıltıcı bir hareket. Küçük toparlanmalar gelebilir, özellikle işsizlik oranındaki düşüş sebebiyle. Ve e, o seviyeden sonra yaklaşık otuz pip civarında bir hareket gerçekleşti. Bakın on beş dakikalık grafikleri açarsak daha net olarak görebiliriz. E, saat on bir otuzdaki hareketi. Bakın önce şuraya kadar bir geldik, hatta beş dakikalık grafiklerden daha net olarak göstereyim. Öncelikle bakın şu seviyeye kadar geldik. elli altı sıfır altı dedik ki bu suni bir harekettir. Ee, bundan sonra bakın gördüğünüz gibi otuz pip civarında bir yukarı hareket geldi. Ee, bu satış için bir fırsat daha bıraktı. Tam yayını bitirirken geri sayım yapıyorduk. Saat on ikiye e, günlük pardon saatlik kapanışlara bakacaktık. E, buradaki bir elliye pardon neredeydi o? Evet, şuradaki bir elli altı yirmi altının üzerinde mi altında kapatacağız diye. Gördüğünüz gibi bu seviyenin altında bir saatlik kapanış yaptık. Bu da zaten aşağı hareket için güzel bir sinyal oldu. Buradan sonra da aşağıdaki e, bir nokta elli beş yetmiş dokuz hedefine doğru yola çıktı. elli beş seksenden benim grafiklerimde döndü. Ulaşan belki vardır, ben bilmiyorum. Ama e, hedefimize ulaştık da sayabiliriz artık. Gördüğünüz gibi neredeyse e, tam buraya değmiş durumda. Belki bir piple kaçırdık, bilemiyorum tam. Sterlin dolara şaşırmam bir piple kaçırdıysak. Buralar çünkü bir piple e, böyle değişik tepkiler yapabiliyor. Şu anda da görmüş olduğunuz gibi bir yirmi, pardon bir nokta elli altı yirmi altıya doğru bir tepki verdi sterlin dolar paritesi. E, bu verdiği tepki de muhtemelen Normaldi. Ee, eğer tekrar aşağı hareket başlarsa hedefimiz hala bir elli beş seksen olacaktır. Artık seksen diyorum. E, çünkü daha önce de burayı test ettiği için sterlin dolarda artık bir pip koyacağım her zaman. Eğer ki şuradaki bir elli altı yirmi altının da üzerinde kalırsak, ki şu anda bunu başaramadı, e, muhtemelen elli altı yetmiş üçe kadar hareket etme ihtimali var. Burası günlük kırılma noktamız. Yani bugün ben eğer ki aşağı hareket bekliyorsam bu, bunu sadece, e, bu bir elli altı yetmiş üçün altında kaldığımız için bekliyorum. Eğer ki bu hareketin devamının, e, gelmeyeceğini öngörürsek, ki kısa vadede şurada bir yukarı hareket beklentisi içinde olanlar da olabilir şu yukarı trend doğrultusunda, ya da şuradan şu şekilde bir yukarı trend doğrultusunda yukarı hareket bekleyenler de olabilir ki, e, bu da mümkün. Bu arkadaşlarımız için de, e, bir elli altı yetmiş üçün üzerinde kalınmadığı sürece dikkatli olmalarını öneriyorum. Eğer buranın üzerine kalırsak elli yedi sıfır üç ve elli yedi elliye kadar gitmemesi için bugün hiçbir neden, e, Bernanke bu olaya bir taş koymaz ise bunu da belirteyim. Şunu da şuradan kaldıralım. Tamam. Ee, evet, durum şu anda bu. Dolar T L yapalım bir de. Dolar T L'yi de videomuza ekleyelim. Dolar T L için de bugün ne demiştik? Şurada bir bölge belirtmiştik. Ee, bir seksen otuz bir, bir seksen sıfır sekiz. Buranın üzerinde kaldığımız sürece ilk hedefimiz seksen altmış dokuzdu. Arkasından da seksen bir sıfır yedi seviyesiydi. Gördüğünüz gibi bu iki hedefe de gün içerisinde tam analizlerimiz bittikten sonra ya da analizlerimiz esnasında ilk hedefe ulaşmıştık. İkinci hedefe de saat, e, on iki bir arasında ulaştık. seksen bir sıfır yedi hedefimize. Artık bakın burası dikkatli olunabilecek bir yer. Hareketli ortalamalarımız, özellikle, e, yüzlük ve iki yüzlük hareketli ortalamalarımız bu seviyede çok birbirine yakın hareket ediyor. O yüzden bu seviyenin kırılması durumunda zaten seksen bir otuz ve seksen bir altmış sekize doğru yukarı hareketlerin devamı gelebilir. E, tüm bu yaptığımız analizlerden, e, pip bazında ne kadarlık bir, e, getiri sağladığınızı da belirtirseniz çok sevineceğim. Ee, en azından yaptığımız analizler, e, gerçekten faydalı oluyor mu öğrenmek istiyoruz. Sadece altın değil, e, euro dolar olsun, sterlin olsun, e, dolar T L olsun. Dolar bazında değil de pip bazında yazarsanız, e, sevinirim. Dolar olarak ne kadar kazandığımızın pek de bir önemi yok zaten. Ben de o sırada petrolü açıklamaya çalışayım. E, ondan sonra zaten dediğimiz gibi, e, soru cevap kısmı ve diğer paritelere geçeceğiz. V T I için ne demiştik? Demiştik ki seksen yedi otuz altı seksen yedi seksen dört aralığından bahsetmiştik. En son güncellemeyi de zaten bakın şurada belirtmiştik. seksen dört otuz altı seksen pardon seksen yedi otuz altı seksen yedi eee, seksen dört aralığından bahsetmiştik.
Bu aralığın altında e, kalmadığımız, üzerinde kaldığımız sürece yukarı hareketin devamını bekliyorduk. İlk hedef seksen dokuz kırktı. Bu arada sadece e, bir kişi mi bu analizlerden faydalandı? Osman Bey mi faydalandı? Başka faydalanan yok mu acaba şu anda? Peki, şu anda görmüş olduğunuz gibi seksen dokuz otuz dokuz ilk hedefimizdi. Ee, bu seksen dokuz otuz iki seviyesi, seksen dokuz otuz dokuz seviyesindeki hedefimize şu anda yaklaşıyoruz. Buranın üzerinde kalınması durumunda seksen dokuz seksen sekiz ve doksan altmış altıya doğru hareketin devamı e, gelebilir diye düşünüyorum. Çok kısa vadeli düşünenler için de bir destek seviyesi belirtmiştik. seksen sekiz altmış iki. Bu seviyenin de altında kaldığımız için e, hareketin yukarı yönde olmasını hala bekliyoruz. Bu seviyede çünkü üzerindeyiz hala. O yüzden petrolde de, yani V T I'de de yukarı trendin devamı doğrultusunda hareketleri bekleyeceğiz. Şu bölgenin kırılmasında tekrar e, o zaman şu aralığa kadar, yani seksen yedi seksen dört, seksen yedi otuz altıya kadar geri çekilmenin devamı beklenebilir diye düşünüyorum. Peki o zaman e, şimdi kaydımızı donduralım. E, devamını yine burada kalan arkadaşlarla e, paylaşacağız.